Hattımızda Turgutluspor Teknik Direktörü Ramazan Çelik var. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle. Nasılsınız, keyifler nasıl diye soralım. Bu hafta bir yol kazası diyelim sizler için de bir Ege takımı olarak sizi de yakından takip ediyoruz. Ve bu hafta da önemli bir Ege derbisi var. Turgutluspor Karşıyaka mücadelesi. İki takım her zaman son yıllarda özellikle birbirlerine iki camia rakip olmuşlardır ve güzel bir rekabet vardır aralarında. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu hafta? Zorlu bir maç. Kalan haftalarda da Turgutluspor olarak hedefiniz nedir?
Öncelikle tekrardan herkese iyi akşamlar diliyorum. Erkan Hocama, Can abiye ve sizlere.
Sağ ol hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Evet, iyi akşamlar. Ya tabii bu haftayla başlayayım. Elazığ deplasmanı zor bir deplasmandı bizim için. Ya aslında iyi de hazırlandık ama aynı anda birkaç oyuncumuzun sakatlığı bizi biraz geriye attı. Oyuna da iyi başladık ama istediğimiz düzeyde olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani oyun olarak biraz eksik kaldık ama yine de ortaya konulan mücadele bizim için iyiydi ama mağlubiyet oldu. Futbolda böyle şeyler olacak. Yani uzun süredir iyi bir şekilde devam ediyorduk ama bu hafta takıldık. Tabii şimdi bu hafta önemli bir camia, önemli bir rakibe karşı oynayacağız. Onlara karşı da iyi bir şekilde hazırlanıp güzel bir maç çıkartacağımızı düşünüyorum. Kaliteli bir ekip rakibimiz. Erkan Hocam'la beraber zaten bir yükselişe geçtiler. Ama her şeyden önce centilmence, keyifli bir maç olsun istiyoruz. Umarım da öyle olur.
Hocam peki şimdi Elazığ'da potaya geldi sizin maçınızın ardından. Orada ciddi bir rekabet oluştu Batman, Karşıyaka, Turgutlu ve Elazığ arasında. Siz sezon sonunda yani Turgutluspor'u nerede görüyorsunuz? Hedefiniz, ana hedefiniz nedir?
Ya tabii biz sezona başlarken yani ilk 6 içerisinde ya da işte ilk 6'yı zorlayacak bir takım olarak görülüyorduk. Yani biz içten içe bir hedef kendimize koymuştuk ama tabii şu an gelinen noktada aldığımız sonuçlarla biraz hedef değişti gibi. Yani ilk iki içerisinde, ilk üç içerisinde bu işi bitirmek istiyoruz açıkçası. Hani olmasa bile ikinci sırada bitirmek istiyoruz. Tabii bununla ilgili şöyle söyleyebilirim. Verimli kadroya sahip değiliz. Sakat oyuncularımız var, cezalı oyuncularımız var. Bunun biraz dezavantajını yaşayacağız sezon sonuna kadar. Ama tabii biz her şeyden önce kendi oyun gücümüze inanıyoruz açıkçası. Yani bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Yani şu andaki sezon sonuna baktığımızdaki hedefimiz ilk altı içerisinde. Sıralamada ne olur bilemiyorum ama ilk altı içerisinde bitirmek istiyoruz açıkçası.
Hocam çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Erkan hocamın size bir sorusu olacak galiba, ona bırakırım sizi.
Hocam iyi akşamlar.
Tabii, tabii dinliyorum. İyi akşamlar hocam.
Tekrar kolaylıklar diliyorum. Çok güzel bir şey söyledin. Ben de buna yürekten katılıyorum. Centilmence güzel bir maç olsun. İki takıma da yakışan bir maç olsun.
Herkes gelsin, futbolun güzelliklerini seyretsin burada. Çünkü şunu söylesin her gelen oraya. Ya bu takımların ligi burası değil, Turgutlu Spor'un da, Karşıyaka Spor Kulübü'nde yeri burası değil lafını mutlaka siz de biz de söyleteceğimizden eminiz. İyi futbol oynayacağız ikimiz de. Hak eden kazansın diyorum ama şunun altını mutlaka çizmek istiyorum. Centilmence bir maç olsun. Hakemin dahil olmadığı, ondan sonra iki takımın taraftarlarının birbirlerine saygı gösterdiği güzel bir maç olsun. Benim de temennim o. O temenninin için de teşekkür ediyorum hocam. Başarılar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere başarılar diliyorum. Sahanın içinde kalacağımızdan biz kendi adımıza emin olabilirsiniz. Umarım dediğimiz gibi çok güzel, keyifli bir maç olur. Hak edenin de kazandığı bir maç olsun hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.